Bugün gece ortalık ışılıyor. Gece demeyelim artık. Bıraktık. Şimdi bugün gidiyoruz koyunumuza. Bakalım ne maceralar bizi bekliyor. Raşo. Çalış. Gececileri bıraktım. Tamam biraz. Hepsini her gün şey bırakmıyor da. Benim gececilerim bunlar. Aslan, aslan. Hayır, hayır, hayır ya. Direkt kavgaya. İleri, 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 ileri. Raşo. Raşo. Çu. Raşo. Doz doza Reşo'yu delirtti valla. Kafayı yiyecek. Arkadaşlar verdim Gorunga'ya şimdi. Bayağıdır koyun gelmiyor buraya. Çiçeğini bir söndürsün. Bugün bozayı da getirdik. Sabahları getirmiyoruz normalde. Şu koyun gorungayı söndürünce gerçekten hoşuma gidiyor. Çingo. Oo! Yukarı çıkarsa üstten vurup gidecek. Aşağı doğru çekeceğim. Şimdi kanal yolu da güzel olmuş. Raşo. Ne oldu oğlum, sen salaklaştın iyice. Ha, Reşo biraz adamcı oldu diye fazla bırakmıyoruz. Yalnız bu yüzden biraz körelmeye başladığını fark ettim. Oo!
Ateşle çalışı bıraktık ama onlar neredeler? Tabii ki göremeyiz. Bakalım drone yanımızda zaten, bir şey çıkarsa bugün uçuracağız yine. Deli olan. Geldin mi Paşam? Açıl bir ne var hadi. Tüh! Oo! Yürü! Yeleği yıkayacağız. Şimdi sıcak suyumuzu da ılıklaştırdık, suları doldurduk. Önce bu saçlarını yine kim örmüş? Kim örmüş? Alkarısı örmüş saçlarını. Açtım, temizledim, yine örmüş. Şimdi yıkayacağım tekrardan. Bayağı kirli. Saçlarını tarayacağız da. Heh, Yele. Bak. Cici olacağım. Kızım. Hayır. <laughs> Dalinle yıkanıyorsun daha ne istiyorsun? Hı? Yavaş yavaş dur. Saçlarını tarayacağım kızımın. Yat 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 yat. Yat üstüme. Allah yat üstüme. Az kaldı. Dur. Bitti son.
Tamam, geldim. Gölge! Gel, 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 gel. Lan tilki. Lan sırt lan. Arkadaşlar gölgenin önünde tilki var. Gitti. Salak hayvan. Diğerleri nerede? Sakın. Geldim oğlum hadi. Hadi ev, hadi ev, hadi ev, hadi ev, hadi. Eve, hadi eve. Hadi. Hadi ev oğullarım hadi. Hadi eve, hadi. Hadi. Hadi eve, hadi. Haydi eve. Arkadaşlar şimdi ciddi bir yağmur yağdı. Sel geldi. Yukarıda sulama kanalı patlattı. Bütün araziyi mahvetmiş. Yukarı taraftakileri. Şimdi aşağı harklara suyu bağlıyor. Biz de savacakları falan açacağız. Yanımda Özcan, Pirim. Arkadaşlar sel gelmiş. Sulama kanalı kapatmış komple. Şu an bütün suyu köye bastı. Şu an mahvetmiş buraları. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kanal yok burası. Kanal normalde dolu olması gerek. Beni kakarlar mı? Neyse.
Ona da bir şey diyemeyiz.
Arılar gitmiş. Yazık günah olmuş. Su halen oradan patlak vuruyor.
Şimdi burası bizim daha öncesindeki yazları kaldığımız, koyunları kaldığımız yer. Mavimizin üst tarafı, yani sel gelmiş arkadaşlar. Daha öncesinde burasından büyük bir sel geldi. Buna istinaden zaten bu bakın arka arkaya 5 tane duvar şeklinde setler yapıldı.
Şimdi setleri doldurmuş ama sol taraftan gelen yola aşağı kadar inmiş. Bayağı gelmiş. Biraz kanala dolmuş. Bakın setler fulllemiş ağzına kadar. Setler olmasa kim bilir ne olurdu yine. Büyük felakete tekrardan yol açabilirdi. Arka arkaya böyle 5 tane set var. İlk 3 tanesi dolmuş zaten. Bu boğaz böyle bütün dereler toplanıyor. Bu dereye dolup geliyor. Buralar komple çayırlıktı mesela. Bakın her dereden gelmiş, komple doldurmuş. Bir taraftan da yararak gelmiş. Boğaza doğru gidelim. Burası Fındıklık Deresi, Şampuk Deresi de diyebiliriz. Şöyle toplayarak gelmiş. Daha öncesinde yaklaşık 4 metre yüksekten bir sel geldi. Ağaçların üzerinden gelmişti zaten. Büyük taşları ta aşağılara getirdi. Bütün araziyi batırdı. Tamamen bir doğal afet. Buna da şükür. Bakın boğaz halen dolarak, yani daha da var. Bu sol taraf zaten çıplak dereleri. Hani kum olduğu için kum yığını. Bakın hep toplayarak gelmiş. Sol taraftan getirmiş hep. Burada arada bir sinyal kopuyor. Bakın dereleri zaten iz yaparak belli etmiş. Yani harbiden setler olmasa büyük sıkıntı. Şöyle yukarı boğaza doğru gidelim bir. Arka tarafı ormanlık alan da var. İki köyün sınırı arkadaşlar. Burası bizim bura kadar. Bir arkaya doğru dönelim. Arkaya doğru daha çok yağmış mı? Diğer tarafa doğru sel olma ihtimali var mı diye. Biraz daha yükseldim. Yok, arkalarda yağmamış bile neredeyse. Geri dönelim.